Yeni mahallede eğitime, kültüre, sanata değer vermeye devam ediyoruz. Çünkü Türkiye eğitim sistemini düzeltmediği müddetçe Türkiye'nin sorunları çözülemez. Cumhuriyet'in ilçesi Yeni Mahalle'de eğitimin kalitesinin artırılması, çocuklarımızın daha iyi hazırlanması için var gücümüzle çalışıyoruz. Daha evvel Macun'da altı yüz elli kişilik bir yurt yaptık. Yeni Mahalle'de bu Beştepeler bölgesinde burada T E V'le beraber, Türkiye Eğitim Vakfı ile beraber kızlarımızın daha rahat bir şekilde eğitimlerini yapabilmesi için yurt yapmaya karar verdik. Çocuklarımıza, kızlarımıza hayırlı olmasını diliyorum.